Herkese merhaba. Bugün yine Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe'de e, çok büyük bir kaostan bahsediliyor. Bu kaosla ilgili genel olarak e, neler olduğunu ve e, neler yapılması gerektiğine dair konuşacağız. Şimdi şöyle, e, ilk olarak şunu söylemek lazım. Son beş günü bir tekrar gözden geçirmek gerekiyor. beş gün öncesine dönelim ya da beş gün oldu herhalde. Kasımpaşa maçının sonrasındaki açıklamalara bakalım bir. E, o maçtan sonra Semedo ve Ederson'un açıklamaları çok fazla konuşulmuştu. Yani ne demişti özellikle Ederson? E, kendimi çok kötü hissediyorum. E, böyle oynanılmaz, böyle oynanmaz diye bir açıklama yapmıştı. Şimdi bu açıklamanın hemen ardından biz e, yaklaşık işte dört gün geçti. Daha sonra e, dün Dinamo Zagreb karşısında yine aynı korkunç futbolu, futbol da denmez, aynı performansı sergiledik ve kazanmamız gereken bir maçta yine aynı senaryoyu tekrardan yaşadık. Ve dün maçtan sonra Tedesco şöyle bir açıklama yaptı. Çok fazla konuşulmadı o açıklama. Evet çalışıyoruz ama e, bir şut çekildiğinde sırtınızı dönmemeniz gerektiğini ya da yanınızdaki oyuncuya pas atmanız gerektiğini çalışamazsınız demişti. Yani e, oyuncuların en temel şeyleri bile yapmadığını ifade etmişti. Şimdi e, en, en, en son söyleyeceğimiz sözü en baştan söyleyelim. Fenerbahçe'de son bir haftadır sahada olanlar, Kasımpaşa maçında ve Dinamo Zagreb maçında özellikle sahada olanlar futbolun olağan akışına aykırı şeyler. Yani e, hiç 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 de normal normal değil. Yani e, evet taktiksel hatalar olabilir. Evet, teknik direktörün özellikle dün e, Tedesco'nun kadro tercihi, özellikle orta sahadaki kadro tercihi Semedo ve Asensio tercihini eleştirdik. Zaten kabul edilebilir bir şey değildi. Ama şu anlaşılabilir bir şey değil. Oyuncuların herhangi bir şekilde reaksiyon göstermemesi, bırakın kendi performanslarını, ortalama bir oyuncu performansını dahi, ortalama bir oyuncu performansı sergilemekten dahi uzak olmasını e, normal futbol terimleriyle ifade edemezsiniz. Yani maç boyunca santraforumuz En-Nesyri ceza alanında topla buluşamamış. Kaleye şut çekememiş. Kaleye çektiğimiz doğru düzgün şut, şut yok. İki tane Szymański'nin şutu var. Biri gol oldu. Diğeri kalecinin üstüne gitti. Yani hiçbir şekilde e, sahada oyuncuların e, herhangi performans göstermekten e, göstermeyi bırakın böyle bir niyetlerinin olmadığını gör, görmek en yaralayıcı olan şeydi. Yani artık ve maçtan sonra da birçok kişi artık, yani gazeteciler, e, Fenerbahçe'ye yakın kişiler e, bu konuda tweetler attılar. Dün görmüşsünüzdür. Hatta Yağız Sabuncuoğlu şeyi söyledi. E, eğer bir neşter vurulacaksa ilk olarak Samandıra'dan başlamak lazım. E, yani demek ki Samandıra'da bir şey var. Demek ki oyuncu grubu arasında oyuncularda e, çok büyük bir sıkıntı var. E, şimdi birincisi şu, yani ne yapmak gerekiyor? Yani biz oyuncular Tedesco'dan rahatsız.
Olabilir abi. Yani teknik direktörden rahatsız olan dünyada birçok kulüpte oyuncular teknik direktörden rahatsız olabiliyor, tartışabiliyor, kavga edebiliyor ve e, nihayetinde e, bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Futbolcunun işi e, çalışmak, teknik direktörden rahatsız olunca bırakmak değil. Yani e, şunu mesela Manchester City'de şeyi çok görmüşsünüzdür. Guardiola'nın Guardiola ve Kevin De Bruyne arasında neredeyse e, kavgaya varan tartışmalar kameralara yansıyor. Hatta saha içinde Guardiola'ya Kevin De Bruyne'nin sus artık yeter dediğini görmüşsünüzdür. Öyle bir görüntü var. Yani oyunla ilgili, hocaların oyunculardan istediğiyle ilgili ve oyuncuların buna karşı reaksiyonlarıyla ilgili sürekli dünya futbolunda bir sürü örnek var. Birçok şey yaşanabilir. Bunlar normal ama oyuncular e, hocayla anlaşamıyorlar. O zaman biz e, ne yapalım? Hocayı gönderelim. Bu çok şey yani bu artık bir kere kötü bir kapıyı açmak anlamına geliyor. Oyuncular Tedesco'yu beğenmiyor. Oyuncular Mourinho'yla Mourinho'dan rahatsız. Oyuncular Vitor Pereira'dan rahatsız. Böyle oyuncuların isteğine göre karar ver, yani oyuncuların isteğine göre kulüp hareket edemez. Bu en başta e, çok kötü bir kapıyı aralar ve bunu, bunun sonunu alamazsınız. Yani yarın siz Aykut Kocaman'ı getirdiğinizde, ki o konuşuluyor şu anda, e, hatta o şu anda değil, e, Saadettin Saran Başkan'la seçildiği andan itibaren e, birçok insan aynı anda e, düğmeye basılmış gibi hemen bugün Tedesco'yu kov, hiç durma kov, Tedesco'yu kov, Aykut Kocaman'ı getir gibi tweetler attılar ve çok reaksiyon aldı bu tweetler. Yani diyelim ki Aykut Kocaman getirildi. Ki Aykut Kocaman'a, yani Aykut Kocaman'ın Fenerbahçe tarihindeki yerini, e, saygınlığını konuşmaya gerek yok. O Fenerbahçe efsanesi. Ama diyelim ki oyuncular Aykut Kocaman'dan da rahatsız oldu. Yani bunun garantisi var mı abi? Yani e, yabancı oyuncular nereden buldunuz bu hocayı deyip Aykut Kocaman'dan rahatsız olduğunda biz Aykut Kocaman'ı da mı yollayacağız? Bu, bu şekilde mi çalışacağız? Yani oyuncular arasında bir nabız yoklaması yapıp e, işte oyuncuların yüzde altmışı şunu istiyor, yüzde kırkı bunu istiyor diye anketler yapıp ona göre mi hoca karar vereceğiz? Burada yönetimin alması gereken net bir karar var. Öncelikle Samandıra'da ne olduğunu bir anlamamız gerekiyor. Samandıra'da ne olduğunun tespiti gerekiyor yönetim tarafından, Saadettin Saran ve yönetimi tarafından ki bununla ilgili görüşmeler sanırım e, başlamış. Yani e, e, Volkan Demirel'le bu konuda görüşmeler yapılacakmış. İşte e, Devin Özek'le ve Tedesco ile görüşmeler yapılacağı söyleniyor. Yani e, öncelikle Samandıra'da ne olduğunu bizim e, öğrenmemiz gerekiyor. Yönetimin öğrenmesi gerekiyor. Arkasından da bununla ilgili kim olursa olsun gerekli bir müdahale gerekiyor. Oyuncuların e, sahaya kanalize olması gerekiyor. Oyuncuların kesinlikle gizli ajandalarının, gizli planlarının olmaması gerekiyor. Bunu Fenerbahçe'de e, çok yaşadık ama şunu hiç görmedik. Yani ben uzun yıllardır Fenerbahçe'yi takip ediyorum ve Fenerbahçe'nin hiç bu kadar kaotik bir ortamda olduğunu hatırlamıyorum. Biz ligden, Ali Koç'un ilk döneminde ligden düşme hattına girdik. Ee, daha daha önceleri altıncı bitirdiğimiz, beşinci bitirdiğimiz sezonlar oldu. Kötü geçen sezonlar oldu ama hiç sahada bu kadar futboldan uzak, bu kadar futbol oynama duygusundan, kazanma isteğinden, iradesinden uzak, tamamen maçı bitirmek için oradan oraya zaman geçiren oyuncu topluluğunu hiç görmemiştik. Ve bu kadro Fenerbahçe tarihinin belki de en iyi, yani en ihtişamlı, e, yani en yüksek değere sahip, en çok yıldızlarla dolu kadrosu. Bu kadroda herhangi bir oyunu değiştirmek için çaba harcayan herhangi bir oyuncu göremiyoruz. Tabii bir, bir iki oyuncu dışında Skriniar'ın her zaman bir performans sergilediğini görüyoruz. Zaman zaman başka isimler ekleniyor ama bu kadar e, iyi oyuncunun olduğu bir takımın sahada hiçbir şey yapmamasını siz teknik direktörün verdiği taktikle, taktiğin başarısızlığıyla vesaire açıklayamazsınız. Burada derhal atılması gereken adımlar var ve Samandıra'nın, yani Samandıra'da artık e, kamp mı kurarlar oraya yönetim, oraya Samandıra'da e, sözü geçecek etkili birilerini mi ağırlar bilmiyorum ama burada e, ciddi olarak bir e, müdahale gerekiyor. Bir, bir tane daha böyle maç izleme, izlemeye tahammülü yok Fenerbahçe taraftarının. Yani hiç e, hiçbir şekilde sahada şut atmayan, pas vermeyen, oyuncu takip etmeyen, savunma yapmayan, garip bir şey. Garip on bir tane adam izliyoruz biz. Futbolla hiç bilgisi yok. Yani dün Dinamo Zagreb maçında adam e, topu kaptı orta sahada. Yürüdü, yürüdü. Solundaki adamı attı Valincic. O, o böyle ortaya bıraktı. Hiç kimse müdahale etmedi ve do, biri dokundu, gol oldu. Yani bu kadar e, e, sorumsuzluk, bu kadar boş vermişlik hiçbir takımda olamaz. Fenerbahçe'de hiç olamaz. Ve bu bahsettiğimiz oyuncular milyonlarca dolar alan oyuncular. Bu oyuncular neden böyle? Yani şimdi birçok yönetimsel sorun yaşandı. Evet, yani Ali Koç döneminden başlayan kadro kurulumu, teknik direktörünün görevine olabilecek en kötü zamanda son ver, verildi. Belki sezon bitiminde Mourinho'nun görevine son verilseydi, yeni bir teknik direktör getirilseydi bambaşka bir şey olabilirdi. E Mourinho sezonun başında Mourinho gönderildi. E, bu takımı hiç bilmeyen, oyuncuları bireysel bazda tanısa da bu takımı hiç bilmeyen bir teknik direktör getirildi. E, doğal olarak o teknik direktörün uyum süreci var. Ama bütün bunlar olurken bu kadar kötü olmaya, bu kadar e, bırakma, neredeyse takımı sabote edecek şekilde performans düşüklüğü, performans sergilemeyi ki kabul, kabul edilemez bir şey. Bunun için artık yani birçok şey dolandığı için, hani net bilgiler olmadığı için e, bu spekülasyonlar doğruymuş gibi konuşmak istemiyorum ama hani hocayla kavga edenler, e, işte başka şeyler isteyenler, başka teknik direktörler isteyenler, küsenler, üzülenler, bu, bu bunun tamamen e, Bir, bir şekilde e, yani kılıç yönetimde o kılıcı kullanması lazım. Bir yerlere kesmesi lazım. Yani birilerinin eğer gerekiyorsa birilerinin bu takımda ağır ceza alması gerekiyor. Çünkü yani Fenerbahçe taraftarının yeni bir yönetim değişikliğinden kaynaklanan rahatlaması bile bir birkaç saat bile sürmedi. Yani yeni başkan seçildiğinde Kasımpaşa'da korkunç bir maç sergileniyordu. Hemen arkasından Avrupa Ligi bizim için çok önemli bir kulvar diyorduk. Avrupa Ligi'nde bu kadro çok ileriye gidebilir diyorduk. Ve daha ilk maçtan yenebileceğimiz bir takıma karşı hiçbir varlık gösteremeden e, maçı kaybettik. Ya maçı kaybetmek hiçbir şey yani sorun değil. Ama Fenerbahçe'nin sahada bu kadar kötü olduğu iki maç üst üste bu kadar kötü olduğu bir sezon ben hatırlamıyorum ve muhtemelen tarihte de yoktur. Çünkü her halükarda sahada bir şeyler yapmak isteyen, oyuna itiraz etmek isteyen oyuncular mutlaka olmuştu. Bu sefer yok. Yani bunun kaynağını, bunun kaynağını artık öğrenmek gerekiyor. Artık romantizmden, işte romantizmden, camia evlatlarından, aman kimseyi kırmayalımdan vazgeçmek gerekiyor. Saadettin Saran ilk kulübü ziyaret ettiğinde tedirgin olmanıza, gergin olmanıza gerek yok. Aynen böyle devam edeceğiz dedi. Ama belli ki böyle devam etmeyecek. Böyle devam edemez. Saadettin Saran'ın ve yönetiminin e, bu konuya ivedilikle müdahale etmesi lazım. Ama orada da şöyle bir sorun var. Saadettin Saran daha mazbatasını almadı bildiğim kadarıyla. Resmi olarak başkan değil. Yani bu konuda net kararlar e, henüz alacak durumda değil ama muhtemelen bugün yarın mazbatayı alacaktır. İvedilikle çözmesi gerekiyor bu sorunları. Çünkü bu artık yani oyuncuları kazanalım, hiç kimseyi kaybetmeyelimlik bir şey değil. Bir peşin fikir var ya, bu bile artık kolay değil. Bu kadro sahada hiçbir şey vaat etmiyor. Bu kadroyu toparlayacak, düzeltecek çok sert radikal önlemler almak gerekiyor. Eğer bütün bu sorunların kaynağı Tedesco'ysa tamam, Tedesco ile yolları ayırırsınız. Ben öyle olduğunu zannetmiyorum. Yani yirmi gün önce gelen bir teknik direktör oyuncu ne yapmış olabilir? Bu kadar oyuncuları rahatsız edecek bilmiyorum ki varsa öyle bir şey onunla yolları ayırırsınız. Burada oyuncularla alakalı bir şeyse oyuncularla alakalı karar alırsınız. Ama hiç kimsenin Fenerbahçe'yi bu duruma sokmaya hakkı yok. Bu konuda yani hemen bugün bu yani bugünden tezi yok. Yani direkt müdahaleler yapmak gerekiyor çünkü pazar günü bir Antalyaspor maçı var ve az önce de söylediğim gibi bizim bir, bir maç daha böyle sorumsuz, ruhsuz, e, sahada dolaşan, hayalet gibi dolaşan oyuncuları görmek istemiyoruz. Yani bunun için e, bir an önce harekete geçilmesi gerekiyor. Teşekkür ediyorum.